Efendim saatlerimiz 23.30'u gösteriyor ve beraberliğimize devam ediyoruz gece haberlerinde. Stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğum var. Hemen kendisini sizlerle tanıştırmak istiyorum. Avukat Ahmet Nedim Zengin bizlerle beraber. Aynı zamanda Türk Hukuk Enstitüsü Yönetim Kurulu üyesi. Öncelikle iyi geceler, hoş geldiniz.
İyi geceler, hoş bulduk Eda Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Ahmet Bey ile beraber Milliyetçi Hareket Partisi'nin bölge istişare toplantılarını, yerel seçimde izlenecek yol haritasını hep beraber konuşacağız, değerlendireceğiz. Tabii muhalefet tarafına da bakacağız ama öncesinde hemen geçtiğimiz hafta sonunda neler yaşanmıştı? Milliyetçi Hareket Partisi'nde genişletilmiş bölge istişare toplantıları başlamıştı. İlk iki toplantı yoğun katılımla Bursa ve Kayseri'de yapılmıştı. Sırada Elazığ ve İzmir var. Hemen haberin detaylarını izleyelim. Dönüşte buradayız.
Saha çalışmalarımızı kesintisiz olarak sürdürmeye devam ediyor.
Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla ikinci durağı olan Kayseri'mizde bugün bu salonu şereflendiren her birinizi en kıymetli sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Gündemde, programda yoğun. Tema 2024'e doğru Diyar Diyar Anadolu. Programın adı genişletilmiş bölge istişare toplantıları.
Bölge istişare toplantımıza teşriflerinizden dolayı her birinize şahsım ve partim adına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.
Adresler belirlendi. 11 merkez ilde düzenlenmeye başladı. Katılım yoğun. Saat 12'de başlayacak toplantının ilk durağı Bursa olacak. İlki Bursa'da yapıldı. İkinci durak Kayseri oldu. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla başlatılan 2024'e doğru Diyar Diyar Anadolu temasıyla yürütülen genişletilmiş bölge istişare toplantılarının ikinci durağı Kayseri oldu. Bursa ve Kayseri toplantıları miting havasında geçti. Birinci gündem elbette ki MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de üstüne sıklıkla değindiği Kahramanmaraş merkezi depremlerde zarar gören vatandaşların zararının giderilmesi ve 650 bin konutun bir an evvel yapılıp vatandaşa teslim edilmesi elbette ki hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem de Cumhur İttifakı'nın en birinci gündem maddesi ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de grup toplantılarında sıklıkla dile getirdiği o gündem vatandaşlara da aktarılıyor. Elbette ikinci gündem konusu ise sosyal ve ekonomik reformlarla refah seviyesini yükseltmek için yapılacak çalışmalarda yine vatandaşa aktarılacak ve elbette ki MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de gündeme getirdiği ve sıklıkla konuştuğu ve 100 maddelik anayasa tasarısının da hazırlandığını ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulduğunu söylediği o 100 maddelik anayasa teklifine ilişkin detaylar da genişletilmiş bölge istişare toplantılarında konuşulan konular arasında. Gündem elbette bunlarla sınırlı değil.
17 Mart 2024 tarihinde yapmayı planladığımız 14. olağan büyük kurultayımızla 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler seçimidir.
Şimdi sırada Elazığ ve İzmir var. Elazığ'daki toplantıya MHP Genel Başkan Yardımcısı Pelin Yılık Divan Başkanlığı yapacak.
Milliyetçi Hareket Partisi sürekli vatandaşımızla temasta.
Bölge iller Malatya, Diyarbakır, Batman, Bingöl, Tunceli ve Erzincan toplantıya katılacak. İzmir'deki toplantının divan başkanı MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız olacak. Manisa, Uşak, Denizli, Aydın, Muğla ve Burdur teşkilatları da toplantıya katılacak.
Milliyetçi Hareket Partisi 31 Mart 2024 tarihlerine heyecan ve inanmışlıkla hazırlanmaktadır. Yerelde iktidar, ülkede istikrar için diyar diyar Anadolu diyoruz.
Efendim artık Türkiye'de yerel seçim havası, atmosferi artık ciddi bir şekilde hissediliyor. Şimdi az önce tanıştırmıştım avukat Ahmet Nedim Zengin bizlerle beraber. Aynı zamanda Türk Hukuk Enstitüsü Yönetim Kurulu üyesi demiştik. Milliyetçi Hareket Partisi'ni de çok çok yakından takip ediyor kendisi sevgili seyirciler. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi bölge istişare toplantılarını konuşuyoruz. Çok sık bir şekilde ekranlarınıza da getirdik. İlk toplantılar gerçekleşti. Ben Ahmet Bey'e bölge istişare toplantılarının amaçlarını, çünkü şöyle bir detay var ilk defa görenler için. Mesela bu yuvarlak içerisinde görmüş olduğunuz iller ev sahibi iller olarak belirlendi. Etrafındaki yakın illerde davetli ev sahibine işte gidecek olan iller olarak belirlendi. Bölge istişare toplantılarının yerel seçim noktasındaki hızlılığı, hareketliliği, dinamik yapısını hepsini Ahmet Bey bizlerle <laughs> paylaşacak. Buyurun efendim.
Efendim çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle bölge istişare toplantılarının safahatine bir kısaca değinmek isterim. 2007 yılından bu yana, 2007 yılında ilk yapılmıştı, Ege'de başlamıştı.
Hı hı.
2007 yılından bu yana Milliyetçi Hareket Partisi'nin aslında bir geleneği haline gelmiş bir toplantı. Ve bunun da gerçekten sahada aktif bir çalışmayla karşılığını aldığını düşünüyorum. Bu sene özellikle tabii Cumhur İttifakı'nın da katılımıyla çok coşkulu, adeta miting havasında toplantılar gördük. İki toplantımız yapıldı.
Hı hı.
Bursa'da başlayan toplantılar Kayseri'de devam etti. Bu 11 merkez ilde yapılacak toplantılar zaten haritada sizler de hazırlamışsınız. Bu 11 merkez ilde yapılacak toplantılar gündeme gelecek. Bu toplantıların sonuncusu Ankara'da yapılacak 26 Kasım tarihinde.
Hı hı.
Ankara'daki toplantıyla birlikte artık yavaş yavaş seçim satım haline girmiş olacak. Tabii bu toplantıların birden fazla saiki var.
Hı hı.
Bunun bir siyasi ayağının yanında aslında bu toplantıları ben talep toplama olarak görüyorum. Çünkü Cumhur İttifakı'nın ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir siyasi yaklaşımına baktığımızda aslında sorun çözmeye dayalı bir siyasi yaklaşımları var.
Hı.
Yerelde iktidar, ülkede istikrar.
Evet.
Burada Diyar diyar Anadolu temasıyla bir toplantı tanzim ediliyor. Dediğim gibi yani Bursa'da başlayan bir toplantı Kayseri'de devam etti. Burada bölgeler ve merkez illere tabii bir değinmek isterim.
Tabii, buyurun.
Şimdi bu toplantıların gündeminde siyasetin dışarısında toplumların sorunlarını ve taleplerini topluyoruz demiştim.
Hı hı.
Şimdi Gaziantep, Elazığ, Erzurum ve Van, özellikle bu bölgelere ben dikkat çekmek isterim. Bir de burada Kayseri'nin içerisinde bir Kahramanmaraş bölgemiz var.
Tamam, deprem bölgesi, afet bölgesi.
Tabii yani yakın tarihte çok acı bir olay yaşadık. Bir deprem felaketi yaşadık.
Hı hı.
Çok büyük acılar vardı burada.
Hı hı.
Özellikle bu Kayseri toplantısı bunun için çok önemliydi ve çok da güzel burada talepler toplandı ve toplumun burada açıkçası her kesimiyle kucaklaşıldı.
Hı hı.
Buradaki sorunların çözümü için, çünkü özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin ana gündemi bu depremdeki yaraların sarılmasıydı.
Tabii.
Orada çok büyük bir mağduriyet oluştu.
Hı hı.
Şu anda gündemde tabii 650 bin konutluk bir proje var. Bu proje içinde elimizden geldiği kadar orada teşkilatlar desteklerini devam ettiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu toplantılar önemliydi. Şimdi bölge istişare toplantılarına iki kademeli bakmak lazım. Bunların konularının bir tanesi ülke gündeminin genelini ilgilendiren hususlar. Yani burada neyi alabiliriz? Milli güvenlik meseleleri. Burada makroekonomik meseleler.
Hı hı.
Bunların yanında bir de özel olarak spesifik bölgeleri ilgilendiren hususlar var. Mesela Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesindeki tarım hayvancılık hususları.
Hı hı. Hı hı.
İç Anadolu'daki yine tarım hususları. Ege'deki, Marmara bölgesindeki endüstriyel faaliyetler.
Ekonomiden hayvancılığa, çiftçilikten değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle efendim.
Vatandaşın öğrenciye kadar her konuyla ilgili alakalı bütün teşkilatlarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin il bazlı bakalım.
Kesinlikle efendim. Kesinlikle.
İl teşkilatlarında her noktayla ilgilenen bir kuruluşu var. Yani bir organizasyonu var.
Evet. Zaten toplantıların katılımcılarına baktığımız zaman MYK'lar, MDK'lar, il, ilçe teşkilatları, meclis üyeleri, bu toplantıların katılımları teşkilat yapısının dışarısında halktan da gerçekten çok fazla teveccüh vardı.
MDK'lar. Bölgeyi tanımak da önemli tabii, değil mi?
Tabii. Zaten orada ihtisaslaşmış bölgeye hakim kişilerin, zaten bunu işin ehli kişilerin orada yürütmesi de en büyük göstergesi.
Hı hı hı.
Zaten Milliyetçi Hareket Partisi liyakat ehliyet konusunda her kadrosuyla emsal teşkil ettiği için bölgede de bu şekilde çalışmaları, faaliyetleri yürütüyorlar ve çok da faydalı olduğu düşüncesindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Bunların tabii bir ayağı bu faaliyetleri, bu projeleri, bu misyonları ve vizyonları ortaya koyabilmek adına yerel seçimlerde de başarıyı elde etmemiz lazım, elde etmeleri lazım.
Hı hı.
Tabii burada yerel seçimdeki başarı da şu andaki ortaya koydukları dediğim gibi vizyon ve misyonla ortaya gelecek.
Hı hı.
Şimdi özellikle burada bazı iller önem arz ediyor. İstanbul, Ankara, işte Mersin, Adana gibi iller Cumhur İttifakı için önem arz eden iller.
Önemli.
Yani bu illere de tabii özelinde değineceğiz. Ya mesela İstanbul'dan da başlamak isterim.
Tabii buyur.
İstanbul'da gerçekten Yani oranın...
Yetersiz belediyecilik diye adlandırılıyor. Yeterli değil. Yani en ufak bir yağmur yağdığında her yeri selin götürdüğü bir İstanbul'la karşı karşıyayız gibi.
Evet.
Ben size birazcık yardımcı olayım.
Evet. Ya efendim şöyle, yani güç ifade etmemin nedeni gerçekten tutulacak bir yerinin olmaması hususu.
<laughs>
Şimdi İstanbul'a baktığımız zaman gerçekten şimdi beklemediğimiz ve istemediğimiz bir durum var. Deprem felaketi bekleniyor.
Tabii.
Şimdi göreve gelmeden önce bana belediye başkanlığını verin, ben 2 yılda deprem sorununu çözeceğim, konut sorununu çözeceğim, kentsel dönüşüm sorununu çözeceğim diye vaatte bulunan bir belediye başkanı adayından biz şu anda işte kayak takımı rengini seçen bir belediye başkanına geldik.
İstanbul'u unuttu. Genel seçimlerde il il gezdi ya bir de.
Orası zaten şöyle, yani şimdi siz salt siyasi pragmatizmle hareket ederseniz, belediyeciliğinizden, İstanbul halkınızdan feragat edip adeta Cumhurbaşkanı naibi gibi, adayı gibi il il miting peşinde gezerseniz yerel yönetimin orada zaten sekteye uğrayacağı izahtan vareste. Bu çok büyük bir sorundu. Bunu zaten her kademede de gördük. Yine Ankara'ya baktığımız zaman Ankara'nın altyapı problemleri çok fazla gündemdeydi. Yani Ankara'nın son 5 yılı adeta harap olmuş denebilir.
Evet.
Şimdi buralarda Cumhur İttifakı'nın izlemesi gereken yol nedir? Yerelde halkların buradaki sorunlarını toplayıp, beklentilerini toplayıp bu beklentilerine mantıklı çözümleri ortaya koymaktır. Bizim zaten bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu anda incelediğimiz istişare toplantılarında ama temel amacı bu. Daha sonra yine Samsun'da özellikle bir toplantı gerçekleşecek. Burada Ankara ilini almıştık. Ankara ili burada önem arz ediyor. Karadeniz'in çünkü çok büyük bir kısmı yine burada Ankara ve Samsun özelinde incelenecek. Bu toplantılar tamamlandıktan sonra belediye seçimleri içinde artık burada toplanan talepler için çözümler ve sonuçlar devreye gireceği düşüncesindeyim.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani durum bu şekilde bölge istişare toplantılarında. Burayı da güzel değerlendirmek lazım.
Anladım. Peki şimdi o zaman bir haritamız daha var. Hem bunu da duyurmuş olalım. Bir sonraki istişare toplantısı için bölge istişare toplantılarında 3. toplantı 21 Ekim'de Elazığ'da.
Evet.
Yine Elazığ'da Bingöl, Diyarbakır, Batman, Malatya, Erzincan ve afet bölgesi olarak adlandırılıyor. Biliyorsunuz ki Elazığ'da aynı şekilde 11 ilin içerisinde. Buradaki yani 21 Ekim'de gerçekleşecek toplantı Elazığ'da, çevre illerde hemen mavi olarak gördüğünüz iller sevgili seyirciler. Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Şimdi ben burada merkez ili ve katılımcı illeri çok değerli buluyorum.
Çünkü adeta gezmekten imtina edilen iller, çekinilen iller şu an bir turizm cenneti haline gelmiş durumda.
Evet.
Tunceli, Diyarbakır, Bingöl, tabii yani müthiş bir burada milli güvenlik adına adım atıldı ve bu iller özellikle Tunceli ili doğal zenginlikleriyle öne çıkan bir ildi.
Terörden temizlendi, arındı.
Buralar bir turizm cenneti haline gelmiş durumda. Batman yine ona keza. Burada gerçekten hummalı bir çalışma vardı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaten buradaki ana faktörlerinden bir tanesi turizm üzerine gelen talepleri toplayacak. Bunlar bölge halkının hayatına doğrudan etki edecek faktörler.
Tabii.
Şimdi turizm bir yeri canlandırır efendim. Turizm bir yerini tabii istihdamını sağlar.
İstihdam.
Yani turizm oraya gelen insan çeşitliliğiyle kültür zenginliğini sağlar. Bunlar çok değerli hususlar. Yine sıradaki bir ilimiz varsa orayı da tabii değerlendirmek isteriz. Buradan sonra <clears throat> mesela İzmir geldi.
Evet.
Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin 2007 yılında İzmir toplantısında yapmış olduğu bir söylem vardı. Bu toplantı adeta atılan ilk kurşun kadar önemli bir toplantı demişti.
Hı hı.
Bunu bu minvalde değerlendirmek çok daha doğru olur. Burada İzmir'de bir toplantı yapılacak. İzmir, Manisa, Uşak, Aydın bunlar artık birbirleriyle çok iç içe geçmiş şehirler ve İzmir'deki endüstri artık buralara kaymış vaziyette.
Hı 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 hı.
Zaten Muğla'nın buradaki turizm hususu da izattan varsa burada çok ciddi bir hummalı bir çalışma yapıldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde bu belediye seçimlerine de tabii yansıyacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi genel tabloda değerlendirmek lazım.
Hı.
Buradaki amaç ne, metot ne, ulaşılabilecek sonuç ne?
Hı hı.
Bizim önümüzdeki en yakın etki aslında Cumhurbaşkanlığı seçimleriydi. Genel seçimlerde biz bu durumu gördük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi anketleri yıkıp gelen bir parti.
Tabii. Evet.
Yani anketlerin aksine, tabii anketlerin aksine anketleri yıkıp gelen bir parti.
Öyle görünüyor, doğru.
Bu partinin herhangi bir rasyonel hesapla, sayısal bir hesapla tabanının ya da destekçisinin belirlenemediğini burada tüm ülke gördü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve gerçekten bir ideolojik parti olduğu için bu çok değerli, yarım asırlık bir parti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu da teşkilatlarına yansıtıyor. Genel tabloyu bir alabilirsek burada birkaç hususa...
Tekrar bölge istişare toplantılarının o büyük Türkiye haritası vardı ya. Sevgili yönetmenimizden onu bir rica ederim. Evet, buyurun.
Evet. Yani bakın buradaki söz konusu iller dediğim gibi yani özellikle İstanbul ve Ankara'da. Şimdi buralarda Cumhur İttifakı Devlet Bey burada bir öneri dedi.
Hı hı.
Dedi ki biz Koçbaşı taktiğini uygulayacağız.
Hı hı.
Koçbaşı taktiği nedir?
Hı hı. Hı hı, buyurun.
Koçbaşı taktiğini açıkladığı zaman hangi ilde Cumhur İttifakı'nın hangi bileşeni güçlüyse o aday çıkaracak ve biz destekleyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Son derece mantıklı bir öneriydi ve bu öneriyle şu anda burada seçimlere gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Karşı cenahtan Millet İttifakı'na baktığımız zaman bir fetret devri var. Yani onlardan herhangi bir şekilde bu konuda bir metot göremedik.
Hı hı. Hı hı.
Buralarda hanımefendinin bir söylemi vardı. Biz her yerde ayrı ayrı adayla gireceğiz. Hatta işte buna karine teşkil etsin diye Eskişehir'de bir aday çıkardılar. İşte İzmir'de adaylarını açıkladılar.
Evet, evet, evet.
Ama yarın her zaman sürprizlere gebedir efendim. Ankara ve İstanbul özelinde hala ben ittifak yapabilecekleri düşüncesindeyim. Şimdi şöyle olabilir.
Olabilir diyorsunuz.
Yani ben bir seçmen olarak değerlendirdiğim zaman
Hı hı, hı hı.
sürekli kendi söylemleriyle, kendi sözcüsünün söylemleriyle ters düşen bir genel başkan var.
Hı hı.
Hanımefendinin yani siyasi çıkışlarına itibar edilmeyecek noktaya gelmiş vaziyette.
Hı hı.
Yarın bir gün açıklamasını da ben yapayım, sürpriz olmasın. Biz tabanımızın sesine kulak verdik, tabanımız ittifak istiyor. Biz kendi siyasi şeylerimizden sıyrıldık, sahiplerimizden tabanımızı dinleyeceğiz deyip İstanbul ve Ankara'da yüksek ihtimalle ittifaka gideceklerdir.
Hı hı. İttifak. İttifak.
Tabii.
İp için söylüyorsunuz değil mi?
İP ve CHP ile zaten yani İP'in SAİK'de CHP'nin bir şekilde iktidara getirmek değil mi?
CHP.
Yani kendisi zaten proje partisi olduğunu, tabii yani kendisinin proje partisi olduğunu defaatle zikreden bir hanımefendi var.
Kuruluş amacı sanki öyle gibi. Doğru.
Zaten sürekli de siyasal söylemleriyle tezat düşen bir hanımefendi var. Yani yüksek ihtimal İstanbul ve Ankara üzerinde ittifaka gideceklerdir ama İstanbul ve Ankara'da Millet İttifakı'nı ittifak yapsalar bile artık kurtarmaz.
Ha, olmaz.
Tabii yerel seçimlerin çünkü gerçekten yani yerel seçimlerin dediğim gibi biz aslında bir fragmanını genel seçimlerde yaşadık.
Tutturamazlar diyorsun. Gördük, doğru söylüyorsunuz.
Tabii gördük.
Ben de hep böyle doğruluyormuş gibi söylüyorum ama doğruluyorum ama hani muş değil, doğruluyorum <laughs> sevgili seyirciler.
Estağfurullah efendim.
Ancak bunun geçmişe dönüp şurada birkaç ay öncesine gittiğimiz zaman neler olabildiğini, neler olduğunu hepimiz gördük, öyle değil mi?
Tabii. Tabii.
Hanımefendi masadan kalktı, tekrar oturdu birkaç gün sonra ne oldu da oturdu mesela bilinmiyor.
Evet.
Yani hala daha net bir açıklaması yok.
Tabii.
Şimdi Ahmet Bey de diyor ki İstanbul ve Ankara için şu anda bütün illerde tek başına parti olarak gireceğiz açıklaması var Akşener'in. Ancak belli olmaz. Yarın bir gün ben kendi parti tabanımı dinleyebilirim.
Evet.
Siyasi kimliğimizden sıyrılabiliriz ve ittifak yapabiliriz cümlesiyle karşılaşabiliriz diyor.
Evet. Yani parti tabanını bu kadar önemseyen bir genel başkan olsaydı genel seçimlerde partisinin tabanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmemesi yönünde defaatle şey yaptı, dile getirdi. Buna rağmen kendi seçmeninin hilafına bu aday gösterildi. Daha sonra tabii bir mağlubiyet yaşandı ama mağlubiyete rağmen mahcubiyet yaşanmadığı için bu söylemler devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi biz burada Ankara ve İstanbul'daki aksaklıkları dile getirdik. Ama bu aksaklıkların yanında bu sefer Cumhur İttifakı'nın ortaya koyması gereken burada yol ne?
Hı hı.
Burada adaylar çok önemli olacak.
Evet.
İstanbul ve Ankara'da gerçekten Liyakatlı, ehliyetli, yereli tanıyan, yerelin sorunlarını çözüm üretebilecek kişilerin aday gösterileceği kanaatindeyim.
Hı hı.
İstanbul'da ve Ankara'da gösterilecek adaylar burada kilit nokta olacak. Yani burada ittifak olacağı konusunda tabii.
Seçimlerin kazanılması noktasında.
Tabii.
Peki bu şunu da söylemiş olalım. Yani ikinci bir seçim olarak iki seçim arası çok yakın birbirine.
Evet.
Genel seçimlerle yerel seçim arasındaki yapılar çok daha başka, çok daha farklı. Ama birazcık seçim stratejisinde hem partilerin hem de yani ittifaklar için söylemiyorum ama baktığımız zaman ittifak olabilir mi noktasında 2 parti, 3 parti, 6 parti, biliyorsunuz 8 partiye kadar çıkmıştı en son.
Evet.
Hem yeniden bir ittifak olabilme oranını alacağım %100'lük üzerinden sizden.
Hı hı.
Hem de genel seçimden farklı olarak başka bir yol izlenebilir mi? Bu yol ne olabilir? Muhalefet için soracağım.
Tabii.
3 dakikamız var.
Ya şüphesiz genel seçimlerle yerel seçimlerin dinamikleri farklı.
Hı hı.
Ama bu seçmen aynı.
Evet.
Şimdi tabii yani şimdi siz 2018 yılında CHP'nin bir bildirgesi var.
Hı.
Bildirgede defaatle 4 yerde geçiyor. İzleyicilerimiz tabii ki bunu internetten erişebilirler rahatlıkla.
Hı hı hı.
4 yerde geçiyor. Biz yerel yönetimlere özellik vereceğiz. Yerel yönetimlerin burada mali tablosunu güçlendireceğiz.
Hı hı.
Bağımsız hale getireceğiz. Yöresel ve eski adları teslim edeceğiz. Tekrar kazandıracağız.
Hı hı.
Şimdi bu şekilde bir misyon var. Şimdi önümüze bir şey koyamadıkları için Cumhurbaşkanlığı seçiminde de son bir hafta koymuşlardı adayı da.
Hı hı.
Yani önümüze bir şey koyamadıkları için biz 2018'deki bildirge üzerinden devam edelim.
Hı hı. Hı.
Yani burada özellik vaat eden bir ittifak olacak. Her ne kadar kendilerini ülkücü olarak adretseler de HDP ile dolaylı olarak yol yürüyen bir parti var. Şüphesiz buna da katılacaktır özellik iddialarına da, orada hedeflerine de.
Hı hı.
Böyle bir hedef olacak.
Hı hı.
Bir tarafta da baktığınız zaman burada milli güvenliği, milli varlığı, yerelde güçlü belediyeciliği, hizmet belediyeciliğini, bedelsiz, tarafsız, çıkarsız halka hizmet adına yapan bir belediyeciliği burada halk burada teşekkürle karşılayacaktır. Büyük bir tarafla karşılayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Tabii biz bunu süreci yakından takip edeceğiz, göreceğiz.
Peki. Kaç dakikamız kaldı? Var mı dakikamız? 2 dakikamız. 2 dakikamız daha var.
Burada tabii.
Buyurun.
Şimdi dediğim gibi yine Erzurum üzerinden de ben bir değerlendirme yapmak istiyorum.
Hı hı.
Özellikle Karadeniz bölgesinde müthiş bir şu anda ticaret hacmi oluştu.
Hı hı.
Bunun bir nedeni de tabii Ukrayna-Rusya kriziydi.
Hı hı.
Ukrayna-Rusya krizi üzerinden Türkiye'nin o tarafsız ve dış politikadaki müthiş tutumun sayesinde büyük bir şurada Karadeniz bölgesinde ticaret hacmi oluştu.
Hı hı.
Tabii aşağı baktığınız zaman yine aşağıda Akdeniz kıyısında biz orada Mavi Vatan ve Libya üzerindeki tutumumuzda yani bir ayağımızı Libya'ya, bir ayağımızı burada Rusya'ya, hatta bir ayağımızı da Karabağ, Ermenistan üzerine koyduğumuz zaman çok güçlü bir burada çemberin ana faktörü haline geldik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bu bizi her açıdan tahıl koridoru anlamında olsun, yine doğalgaz anlamında olsun.
PTK var o tarafta.
Tabii.
Bakü Tiflis, Kars.
Her anlamda bizi burada destekler mahiyette.
Tabii.
Biz artık burada Bunun yerel seçimlere yansıyışını göreceğiz. Halkın yavaş yavaş refaha kavuşuşunu göreceğiz. Burada refah artışını göreceğiz. Burada yereldeki sorunların toplanıp daha sonra çözüm metotlarının kavuşturulmasını göreceğiz. Yerel seçimler bu anlamda incelemek gerekir. Dediğim gibi anketler yapılacaktır. Anketler Milliyetçi Hareket Partisi için bir şey değildir, gösterge değildir, bir belirti değildir. Çünkü anketleri her zaman yıkıp gelen bir parti söz konusu burada.
Peki. Tamam. Teşekkür ederim. Çok da artık zamanımız kalmadı. Ama güzel bir şekilde anlattık, özetledik. Hem bölge istişare toplantılarını hem sıradaki sevgili seyirciler, cumartesi pazar günü yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin bölge istişare toplantıları var. 21 Ekim'de Elazığ ve 22'sinde de İzmir'de olacak. Biri cumartesi, biri pazar günü. Peki sevgili seyirciler, konuğum avukat Ahmet Nedim Zengin'di. Kendisine teşekkür ettik.
Sağ olun.